L sıvısının öz kütlesi D olduğuna göre K sıvısının öz kütlesi kaç D'dir diye sorulmuş. Arkadaşlar L için şuradaki nokta kesin bir nokta olduğu için burayı seçebiliriz. Yani M bölü üç V D öz kütlesine eşdeğermiş. Şimdi K içinse bu noktayı seçecek olursak dört M bölü üç V. Yani K'nın öz kütlesi dört M bölü üç V olmuş oldu. Şimdi buradan yukarıdaki ifadeden M bölü üç V'yi alacak olursak dördü yalnız bırakırsak M bölü üç V burada kalmış olur. Dolayısıyla dört çarpı M bölü üç V yerine D yazacak olursak K'nın öz kütlesi dört D olarak bulunmuş olur. Öz kütle ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Öz kütle bildiğiniz gibi birim hacmin kütlesidir. Birim hacminin kütlesine bir maddenin öz kütlesi diyoruz. Dolayısıyla birincisi doğrudur. Ayrıca her madde için ayırt edici bir özelliktir ve uluslararası birimler sistemindeki birimi de kilogram bölü metreküptür. Cevap E'dir. Burada bir maddeye ait kütle hacim grafiği verildiğine göre arkadaşlar kütlenin hacme bölümü her zaman sabit, o da öz kütleyi vermesi gerekir. Örneğin burada yirmi beş bölü on iki buçuk olduğuna göre yirmi beş bölü on iki buçuk olduğuna göre öz kütlesinin iki buçuk olduğunu bulmuş oluruz. Dolayısıyla M kütlesiyle kırkı da yine birbirine oranlarsak M bölü kırkın da yine aynı değere eşit olması gerekir. Yani yirmi beş bölü ona eşit olması gerekir ya da diğer bir tabirle beş bölü ikiye eşit olması gerekir. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak M değeri buradan iki yüz bölü ikiden yüz olarak, yani yüz gram olarak bulunmuş olur. Cevabımız A'dır. Arkadaşlar sıcaklığı sabit dediği için kütlenin artışıyla beraber öz kütlenin değişmemesi gerekir. Bu yanlış oldu. İkinciye baktığımızda hacim arttıkça öz kütlenin artması yanlıştır arkadaşlar. Çünkü hacimle öz kütle ters orantılıdır. Bir maddenin kütlesi sabit kaldığında eğer hacmi artıyorsa ters orantılı olarak öz kütlesi azalması gerekir. Bu grafik de yanlıştır. Ve üçüncü grafiğimiz doğrudur arkadaşlar. Çünkü sabit sıcaklıkta bir maddenin hacmi artsa da ya da kütlesi artsa da öz kütlesinin sabit kalması gerekir. Üçüncü grafik doğrudur. Cevap B'dir. Arkadaşlar kabın boş kütlesi M olduğuna göre yarıya kadar doldurduğumuzda toplam kütle üç M olabilmesi için demek ki yarıya kadar suyla doldurduğumuzda suyun kütlesi iki M olmakta. Ve hacminin yarısı dolu olduğu için M eşittir kütle eşittir öz kütle çarpı hacim formülünden iki M eşittir öz kütle çarpı hacimden bu bağıntıyı yazabiliriz. Şimdi ikinci duruma geldiğimizde ikinci durumda Kabın tamamı doldurulacak ve kabın tamamı iki gram bölü santimetre küp öz kütleli sıvıyla doldurulduğu için kabın içerisindeki sıvı kütlesi M üssü buradan iki çarpı dörtten sekiz M olarak bulunmuş olur. Çünkü yukarıdaki ifadeden V değerini çekecek olursak V değeri dört M'e karşılık gelir. Bunu getirip aşağıda yerine yazdık. Dolayısıyla sıvı kütlesi, toplam sıvı kütlesi sekiz M olur. Boş kabın da kütlesi bir M olduğuna göre do-, toplam kütle dokuz M olarak bulunmuş olur. Grafiğe baktığımızda X'in kütlesini bu noktaya bakarak söyleyebiliriz arkadaşlar. X'in kütlesi dört bölü üçtür. Dx bölü dy ifadesi bize sorulmuş. X'in kütlesinin dört bölü üç olduğunu biliyoruz. Burada harfleri yazmadım sadeleşecekleri için. Y'ye baktığımızda yine şu noktaya göre bakacak olursak o da bir bölü dörde karşılık gelir. Burada ters çevirip, ters çevirip çarparsak dört bölü bir şeklinde cevabımız on altı bölü üç olarak bulunmuş olur. Cevap E'dir. Arkadaşlar birinci durumda kullandığımız maddenin öz kütlesi beş. Kütle eşittir öz kütle çarpı hacim olduğu için M eşittir beş V şeklinde yazabiliriz. Yani başlangıçta elimizde içi dolu kürenin, içi dolu maddenin kütlesi beş V olarak yazılabilir. İkinci durumda içinde bir boşluk elde edilerek bir küre üretilmiş ve bu kürenin öz kütlesi bir olmuş. Dolayısıyla D eşittir M bölü V ifadesinde öz kütlesini bir olarak yazarsak, kütle değişmeyeceğine göre bunu da beş V olarak yazarsak, kesirin altının da beş V olması gerekir ki ikisinin oranı bir çıksın. Dolayısıyla maddenin kendi hacmi bir V idi. O halde içine dört V kadarlık bir boşluk hacmi oluşturulmuş olmalı ki bunları oranladığımızda öz kütlesi bir çıksın. Boşluk hacmini buradan dört V olarak bulmuş olduk. Tüm hacim de beş V olduğuna göre boşluğun hacminin tüm hacme oranı dört bölü beş olarak bulunmuş olur. Sabit sıcaklıkta K sıvısının kütlesi M, hacmi V iken öz kütlesi D'dir. Buna göre K sıvısının kütlesi iki M yapılırsa hacmi ve öz kütlesi için aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Arkadaşlar sabit sıcaklıkta bir maddenin, bir sıvının kütlesi iki katına çıkartılırsa doğal olarak hacmi de iki katına çıkar. Örneğin bir bardak su varken ikinci bir bardağı daha doldurduğumuzda hacim de iki katına, kütle de iki katına çıkar ve öz kütle değişmez. Dolayısıyla öz kütlesi yine D olacaktır. Hacmi iki katına çıktığı için iki V olacaktır. Cismin öz kütlesi suyun öz kütlesinden büyük olduğuna göre cisim batacaktır ve hacmi kadar sıvıyı taşıracaktır arkadaşlar. Öncelikle üç santimetre küplük burada bir artış söz konusu ve daha sonra da on yedi santimetre küplük bir taşma söz konusu. Demek ki toplamda cismin hacmi yirmi santimetre küptür.
Arkadaşlar kütleler oranını bulabilmek için kütle eşittir öz kütle çarpı hacim formülünü kullanabiliriz. Yani öz kütleleriyle hacimlerinin çarpımı kütlelerini verecektir. Öz kütlesi soruda X için üç D, Y için bir D verilmiş. X'in hacmi de R küp, Y'nin hacmi ise taban alanı çarpı yükseklik yani pi r kare çarpı h'tan üç R küp olarak bulunmuş olur. Cevabımız birdir. Arkadaşlar bildiğiniz gibi iki madde ile bir karışım meydana getirdiğinizde karışımın öz kütlesi karışıma giren maddelerin öz kütle değerleri arasında bir değer alır. Hiçbir zaman karışımın öz kütlesi diğer maddelerin öz kütlelerinden daha büyük bir değer ya da daha küçük bir değer alamaz. Şimdi birinciye baktığımızda X ve T'yi karıştırırsak X burada, T burada. Dolayısıyla Z burada bir değer alabilir. Yani X ve T'nin arasında bir değer alabilir. Bu doğrudur. Z ve T'ye baktığımızda Z ve T için bir karışım yaptığımızda Z ve T'yi karıştırarak bir karışım elde ettiğimizde karışımın öz kütlesi Y olamaz arkadaşlar. Yani Z ve T'den daha büyük olamaz öz kütlesi. Dolayısıyla ikincisi mümkün değildir. Üçüncüsü ise X ve Z arasında, X ve Z arasında Y olduğuna göre bu olabilir. Cevabımız bir ve üçtür. Burada arkadaşlar su seviyesi yetmiş beşten yüze çıkmış ve daha sonra yirmi santimetre küpte bir taşma meydana gelmiş. Demek ki içine attığımız üç tane cismin toplam hacmi yirmi beş artı yirmiden kırk beş santimetre küptür. Bir tanesinin hacmi ise üçe böldüğümüzde on beş santimetre küptür. Öz kütle, kütle bölü hacim olduğuna göre bir tanesinin kütlesi altmış üç gram olduğuna göre bunu da altmış üçü on beşe bölersek yirmi bir bölü beş ya da dört nokta iki gram bölü santimetre küp olarak bulmuş oluruz.